Selamlar. Son kur artışı, Apple Türkiye zamları ve Gürcistan'da bir miktar da olsa iPhone fiyatlarına zam gelmesi sonucu Haziran ayındaki Gürcistan iPhone fiyatlarındaki son duruma bakıyoruz arkadaşlar. Bundan yaklaşık 2 hafta önce Mayıs ayı Gürcistan iPhone fiyatlarını paylaşmıştım. Şu an o fiyatlarla bugünkü fiyatlar arasında büyük bir fark var arkadaşlar. Yani durum pek iç açıcı değil. Gürcistan'da da Türkiye'de de fiyatlar arttı. Gürcistan'da da telefonun modeline bağlı olarak yaklaşık 1000-2000 liralık bir zam söz konusu. Biliyorsunuz Apple Türkiye iPhone fiyatlarına bir zam daha yaptı. Şimdi bu videoda Gürcistan tarafıyla Türkiye tarafı arasındaki fiyat farkına bakıp hala Gürcistan'dan iPhone almak mantıklı mı, buna bakacağız. İlk olarak Türk lirası lari kuru ne kadar? 1 lari şu anda 8.95 olarak görünüyor Google'da. Ancak Artvin Hopa'daki döviz bürosundan aldığım bilgi 9 lira 20 kuruş arkadaşlar. Yani siz gittiğinizde lariyi 8 lira 95 kuruştan değil 9 lira 20 kuruştan alacaksınız. Tax free iadesinde lari olarak alırsanız 9 liradan geri iade alacaksınız. Yani bizim anlık olarak lari alış kurumuz 9 lira 20 kuruş, satışımız da 9 lira arkadaşlar. Eğer fiyatlar değiştiyse ve yeni bir video yayınladıysam hemen sağ üstte bulunan bir karttan o videoya geçebilirsiniz. Birazdan paylaşacağım fiyat tablosunda yol masraflarını, TRT payını ve yurt dışı çıkış harç pulunu dahil ediyorum arkadaşlar. Ayrıca son olarak IMEI kayıt ücreti olan 6091 lirayı da bu masraflara ekleyerek telefonun Gürcistan'dan alınması sonucu toplamda ne kadara mal olduğunu size burada belirtiyorum. Yol masrafı tabi ortalama bir masraf. 2000 lira olarak belirledim bu videoda. Ve son olarak da Türkiye fiyatıyla Gürcistan'dan getirme maliyetiniz, toplam maliyetiniz IMEI kaydı dahil. Bunların ikisinin fiyatlarını karşılaştırıp yapacağınız kar oranına bakıyorum. Biliyorsunuz dolar kuru bayağı bir arttı ve nerede duracağı şu an belli değil. Belki bir hafta sonra tekrar bir fiyat videosuyla karşınızda olurum. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapayım. Hiçbir masrafı dahil etmeden sadece telefonu mağazadan alıp sınır kapısında tax free'sini aldığınızda Mayıs ayında telefon size 23.400 liraya geliyordu arkadaşlar. Haziran ayında şu anda telefon size 27.140 liraya geliyor. Bu da 3600 liralık bir fark demek. Yani 2 hafta önce alsaydınız 3600 lira daha uygun fiyata telefonu alabiliyordunuz. iPhone 14 Pro 128 GB için. 256, 512 ve 1 TB'larda fark daha çok artıyor. Hatta Pro Max'lerde çok daha fazla fark var. Yani Mayıs ayında almakla şu an almak arasında. Şimdi bu örnekleri verdikten sonra artık Gürcistan'dan telefon almanın mantıklı olmadığını düşünebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Evet, gittiğinizde Mayıs ayına göre daha fazla para vereceksiniz. Ama çok daha karlı hale geldi. Neden? Apple Türkiye'nin yaptığı zamlardan dolayı. Örnek veriyorum, iPhone 14 Pro Max'in 128 GB'lık versiyonunu almayı düşünüyorsanız telefon size Gürcistan'dan 30.400 liraya geliyor. Bunun içerisinde yol masrafı, TRT payı, yurt dışı çıkış harç pulu ve artı 6.091 lira IMEI kayıt ücretini de eklerseniz toplamda telefon size 39.000 liraya geliyor arkadaşlar. iPhone 14 Pro Max'in 128 GB'lık versiyonu, IMEI kaydı da dahil buna 39.000 liraya geliyor. Telefonun şu anda Türkiye fiyatı 59.000 lira ve sizin yapacağınız kar yaklaşık 20.000 lira. Mayıs ayında yapacağınız kar daha düşüktü. Şu an 20.000 liralara kadar dayandı. Yani burada çok çarpık bir ilişki var. Telefonların fiyatları arttı evet, ama ülkemizde çok daha fazla arttığı için Gürcistan'dan almak çok daha mantıklı hale geldi. Ama diğer taraftan da Türk lirasının değer kaybetmesi nedeniyle Gürcistan'da telefon fiyatları Daha çok arttı. Vermeniz gereken para daha çok arttı yani arkadaşlar. Şimdi hızlıca telefonun fiyatlarına bakalım. Önceki videolar gibi çok ayrıntılı anlatmayacağım. Tabloda bir sıkıntı yaşarsanız yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz arkadaşlar. Hemen düz iPhone 14 ile başlayalım. Şimdi düz iPhone 14'ün 128 GB'lık versiyonunda Gürcistan'da şu an zam yok. Sadece bu telefonda yok. 256 GB'ında var mesela. Pro ve Pro Max modellerinde de var. Gürcistan'da fiyatı 2349 lira arkadaşlar. Bunun da TL karşılığı 21.610 lira. Tax free iadesi olarak da 2283 lira para alıyoruz geri. Ve telefonu 19.300 liraya alıyoruz. Tabloda gördüğünüz bütün masrafları eklediğimizde telefon yaklaşık 28.000 liraya geliyor. Telefonun Türkiye fiyatı 42.500 liraya yükseldi. Bu da bize 14.500 lira kar yaptırıyor Gürcistan'dan almak telefonu. Videonun bir kısmına da Mayıs ayındaki fiyatla şu anki fiyat arasında ne kadar zararınız var onu da yazacağım. Bu telefonda 2000 lira zararınız var. 2 hafta önce alsaydınız 2000 lira daha az para ödeyecektiniz arkadaşlar. 256 GB'lık versiyonuna bakalım. Bunda 100 liralık bir artış var. Şu an Gürcistan'da 2699 liraya satılıyor. Tax free iadesine geri aldığımızda Gürcistan'daki fiyatı 22.207 liraya geliyor arkadaşlar. Masrafları eklediğimizde toplam telefon ücreti 30.800 lira. Türkiye fiyatı 46.000 lira telefonun. Bu da bize 15.150 lira kar yaptırıyor Gürcistan'dan almak. Eğer 2 hafta önce alsaydınız telefonu 2400 lira kardaydınız. Şu an 2400 lira daha fazla para ödüyorsunuz telefonu almak için maalesef. iPhone 14'te durum bu. Şimdi iPhone 14 Pro'ya bakalım. iPhone 14 Pro'nun 128 GB'lık versiyonu 3299 lira. Geçen aydan 100 lira daha fazla. Bu da yaklaşık 30.350 lira şu anda. Tax free iadesini aldığımızda 27.144 liraya geliyor telefon bize. Yani burada 3200 lira iade parası alıyoruz. KDV iadesi. Yol masrafı, TRT payı, yurt dışı çıkış harç pulu gibi masrafları eklediğimizde ve IMEI kaydını da eklediğimizde telefon toplamda 35.700 liraya geliyor bize. Telefonun Türkiye fiyatı 55.000 lira ve bu size 19.200 lira kar ettiriyor. Mayıs ayında alsaydınız 3600 lira kardaydınız. Şu anda 3600 lira daha fazla para vermek zorundasınız. 14 Pro'nun 256 GB'lık versiyonu 3699 lira. Yani bu da yaklaşık 34.000 lira yapıyor. Tax free iadesini aldığımızda telefon 30.400 liraya gelmiş oluyor Gürcistan'dan bize. Tablodaki tüm masrafları eklediğimizde 39.000 liraya Gürcistan'dan telefonu alıp kullanabiliyoruz. Telefonun Türkiye fiyatı 58.500 lira ve 19.400 lira kar ettiriyor bu bize. 2 hafta önce bu telefonu 4400 lira daha uygun fiyata alabiliyordunuz. 14 Pro'nun 512 GB'lık versiyonuna bakalım. 4399 lira. Tax free iadesine düştüğümüzde 36.190 liraya geliyor telefon bize. Bütün masrafları eklersek 44.800 liraya bu telefonu Türkiye'de kullanabiliyoruz. Telefonun Türkiye fiyatı şu anda 65.500 lira ve bu bize 20.600 lira kar yaptırıyor arkadaşlar. 2 hafta önce alsaydınız da 5.000 lira daha ucuza alacaktınız telefonu. 1 TB'lık versiyonuna bakalım 14 Pro'nun 5099 lira, tax free'sini düştüğümüzde 41.950 liraya geliyor. Masrafları eklediğimizde de 50.500 liraya iPhone 14 Pro'nun 1 TB'lık versiyonunu alabiliyoruz. Telefonun Türkiye fiyatı 72.500 lira arkadaşlar. Bu da bize 21.900 lira kar yaptırıyor.
2 hafta önce alsaydınız da bu telefonu yaklaşık 6000 lira karlı bir şekilde alacaktınız. Pro Max'e geçiyorum. iPhone 14 Pro Max'in 128 GB versiyonu şu anda 3699 lira. Tax free iadesini düştüğümüzde telefon Türk lirası olarak yaklaşık 30.400 liraya geliyor. Buna IMEI kaydını, yol masrafını, TRT payını ve yurt dışı çıkış harç pulunu eklediğimizde toplamda telefon bize 39.000 liraya geliyor. iPhone 14 Pro Max 128 GB. Telefonun Türkiye ücreti 59.000 lira. Bu da bize 19.900 lira kar ettiriyor arkadaşlar. 2 hafta önce alsaydınız yaklaşık 7.000 lira daha ucuza alacaktınız telefonu. Pro Max'in 256 GB'lık versiyonu 3999 lira. Tax free iadesini düşünce Türk lirası olarak 32.900 lira ödüyoruz. Bütün masrafları ekliyoruz, IMEI kaydı dahil. Toplamda telefon 41.500 liraya geliyor bize. Telefonun Türkiye fiyatı 62.500 lira şu anda ve bu da bize yaklaşık 21.000 lira kar ettiriyor. Bunu 2 hafta önce alsaydınız 6800 lira daha karlı alacaktınız telefonu. iPhone 14 Pro Max'in 512 GB'lık versiyonuna bakalım. Telefonun fiyatı 4799 lira. Bu da 44.150 lira yapıyor. Tax free iadesini düştüğümüzde 39.400 liraya gelmiş oluyor telefon. IMEI kaydı ve diğer masrafları eklediğimizde telefon 48.127 liraya geliyor bize. Ve telefonun Türkiye fiyatı 69.500 lira. Bu da bize yaklaşık 21.300 lira kar ettiriyor. 2 hafta önce 8.300 lira daha uygunu alabilirdiniz telefonu. 1 TB'lık versiyonuna hızlıca bakıyorum. 5399 lira. Tax free ile beraber 44.400 liraya geliyor. IMEI kaydı ve diğer masrafları eklediğimizde toplamda 53.000 liraya telefonu alabiliyoruz. Telefonun Türkiye ücreti şu an Türkiye'nin en pahalı telefonu 76.500 lira. Türkiye'den değil de Gürcistan'dan alırsanız 23.400 lira kar yapıyorsunuz. 2 hafta önce 8.400 lira daha uygundu bu telefon Gürcistan'da arkadaşlar. Yapılan kar oranlarına baktığımda bu işin bu şekilde gideceğini pek düşünmüyorum arkadaşlar. Bir şekilde ya Gürcistan tarafında bir zam olabilir veya Türkiye tarafında IMEI kaydı ile ilgili bazı zamlar söz konusu olabilir. Bunun için eğer düşünüyorsanız ve almaya karar verdiyseniz bence biraz acele etmeniz iyi olur. Son olarak bütün telefonların bütün versiyonlarının fiyatlarını burada görebiliyorsunuz şu anda. Bu fiyatlar bütün masraflar eklenmiş halleri arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Bu fiyatlar bilgilendirme amaçlı arkadaşlar. Yani gittiğinizde kesin olarak bu fiyatları alacaksınız diye bir durum yok. Yukarı aşağı bu fiyatlar oynayabilir. Ayrıca Lari'yi ne kadar aldığınızda, kredi kartıyla mı ödeme yaptığınızda veya nakit olarak mı ödeme yaptığınıza göre değişir. Normalde her ay Gürcistan iPhone fiyatları ilgili videolar paylaşıyorum ama şu an piyasa biraz oynak olduğu için muhtemelen Haziran ayında tekrar bir fiyat videosuyla karşınızda olacağım. Lütfen bunun için kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı bir telefonun fiyatını merak ediyorsanız veya aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanabilirsiniz. Ayrıca video size yardımcı olduysa beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.